Kolay gelsin arkadaşlar. Çalıştıysanız size bir bilmece sorayım.
Olur.
Gelir yakalar aniden, karın ağrır yanar beden, kalıtımdır asıl neden, yüz şivemidir iyi eden.
Bunu biliyorum. Ailevi Akdeniz'dedir.
Evet.
Arkadaşlar o zaman ben de bir tane sormak istiyorum.
Olur.
Ne oldu, neden oldu? Eski dost düşman oldu. Beni içeriden vurdu.
Aa, ben biliyorum. Otoimmünite.
Evet doğru.
Hadi ben de bir tane sorayım o zaman. Ağlar susar, safralı kusar, çilek jölesi kaka yapar.
Hmm. İmajinasyon mu?
Evet. O zaman sıra bende. Yenisini bilmez, eskisini silmez.
Demans.
Evet.